Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Teavvezu billahi min cubbil hazen. Üzüntü kuyusundan Allah'a sığının. Kâlu ya Resulallah ve mâ cubbul hazen. Dediler ki ya Resulallah üzüntü kuyusu neresidir? Kâle buyurdu ki vadin fi cehenneme. Cehennemde bir vadi var. Çukur yer. Kuyu gibi. Yeteavvedü minhu cehennem kulle yevmin seb'ine merra. Cehennem bile o kadar darlanıyor ki o kuyudan, kendi içindeki o vadiden, o çukur yerden cehennem sıkıntı çekiyor yani. O sıkıntısı yüzünden her gün 70 kere cehennem diyor ki ya Rabbi buradan sana sığınırım. Kıyle ya Resulallah men yedhuluha. Sordular ki ya Resulallah kim girecek oraya? Bak içki içenler buyurmadı, kumar oynayanlar buyurmadı, zina edenler buyurmadı. Bak bu kadar günah çeşitleri var. Şunu yapan, bunu yapan buyurmadı. Ya ne buyurdu? El kurrâul murâûne bi'amâlihim. Kur'an'ı iyi okuyan, hafızlık yapmış, hocalık yapan, millete vaaz eden, fakat yaptıkları işleri gösteriş için yapan, millet sevsin, beğensin, hürmet etsin diye yapanlar o vadiye atılacaklar. Onun için yine bir hadis-i şerifte innen nâra ve ehleha ya'iccûne min ehlir riyâ. Cehennemde yanan diğer kafirler, günahkarlar da gösteriş yapan Müslümanların bağırmasından, inlemesinden, cehennemdeki azabından cehennem de feryat ediyor. Cehennemde yanan diğer tabakalar da feryat ediyor. Aman ya Rabbi bu gösteriş yapanların başına gelen azaptan bizi koru diye yani. Cehennem bile bağırıyor, imdat istiyor. Onlara o kadar işkence ediliyor. Yani dünyanın Allah katında beş paralık değeri yok. Şimdi gösteriş yapmaktan kasıt nedir? Yapacaksan Allah'a gösteriş yap. Cennet de onun, cehennem de onun.